Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım ses görüntü nettir. Bir yirmi saniye kadar geçti. Ee, bilgilendirme amacıyla bırakıyorum bu videoyu buraya. Ee, en azından herkes izlesin. Ee, düşüncelerimizi iyi ya da kötü söyleyeceğimizi, her zaman gördüğümüzü, ettiğimizi, söyleyeceğimizi e, ifade etmiştim. Bugün e, on iki Eylül iki bin yirmi beş Cuma. Herkesin cuması mübarek olsun şimdiden. Saat, benim saatim şu an on iki otuz dört. E, bilgilendirme niyetiyle e, bunu buraya bırakıyorum. Arkadaşlar, Marmara'nın batısında, özellikle batısında, ya daha doğrusu ülkenin batısında, özür dilerim, e, bir gariplik var. E, bununla alakalı şöyle söyleyeyim. Nasıl bir gariplik var? Hem elimdeki elektromanyetik e, bulgular hem de bir iki işte özellikle Çanakkale'deki e, bir iki e, tanıdığım ablama, e, abime e, dediğim insanlara bir iki bilgi sordum ettim. E, bana kalırsa büyük bir ihtimalle hani Marmara'nın batısı gibi duruyor. E, neresi? Lapseki, e, Biga, işte Karabiga ya da açıklar, ya Marmara açıklar olabilir ya da Ege Saros Körfezi tarafı. E, en azından dört buçuk büyüklüğünü geçmeyecek bir deprem işareti var diye düşünüyorum. Hani olur da bu ilerleyen günlerde <clears throat> özür dilerim, iki üç gün içinde işte Marmara çevresinden, özellikle batı kısmından e, bir deprem gelirse e, şaşırmayın diye derim. Çünkü e, elektromanyetik verilerde çok farklı değişimler var. Hem e, kullandığım veri e, transfer cihazı hem de ayrıyeten uluslararası e, yine sismik veri e, kanallarında da zaten görülüyor. Hani benim yorumum, benim düşüncem, şimdi bana soru atanlar da olmuş. Özellikle Kuzey Ege açıkları, yani Çanakkale açıkları, Marmara, Çanakkale önü, işte burası neresi olur? Marmara Adası olur. Yine Tekirdağ, Marmara, Ereğlisi açıkları olur. E, deniz olarak burası ama büyük bir ihtimalle Lapseki, Biga gibi gözüküyor. Yine de dikkat etmek lazım. En azından olur ya da olmaz. Önden bilgilendirmek e, istedim. E, amacım kimseyi zaten hani böyle bir kaosa ya da korkuya itmek değil. Ama e, doğuda da batıda da bir şey olsa her zaman demiştim zaten e, söyleyeceğim diye. Bunu bir kez daha bilgilendirmiş olalım. Sormak istediğiniz bir soru olursa e, sorun, yoksa da kapatayım. Ya bir de e, şöyle bir şey, bazı yerlerde özellikle ben bugün de gördüm olduğum yerde, Kocaeli'de. Deprem öncesi evet bulutlarla alakalı çok soru soruyorsunuz. İşte depremden önce garip garip böyle e, nasıl diyeyim, göğüs kafesi gibi böyle dizilmiş bulutlar falan çıkıyor diye. Bazı depremlerde evet bu işaretler oluyor.
E, ama her deprem böyle deprem bulutu işte çıktı etti diye bir şey yok. E, bilginiz olsun. Yani benim büyük, beklediğim büyüklük dört nokta dört, dört nokta beş gibi, maksimum dört nokta beş. E, ama yine de e, en azından bilgilendirmiş olayım. E, tabii ki en doğrusunu alabilir ama söyleyeyim. Yakın zaman ya şu iki üç güne dikkat edelim arkadaşlar. Özellikle e, ben bugün ne günlerden? İşte Cuma. Heh, şu an Hülya abla da attı. Heh. Bugün Cuma. En azından pazartesiye kadar bekleyelim. Pazartesi dahil olmak üzere. İzmirlik bence bir durum yok ama e, dediğim gibi hani yurdun batısı belki işte dediğim gibi üç parmak yarımadası e, şey var ya, Yunanistan kısmı. Oradaki depremler de geçen olmuştu. Yine Atina çevresinden depremler gelmişti. Ya hani dört nokta dört, dört nokta beş gibi e, değer veriyoruz, ediyoruz ama sakın yani yanlış anlamayın amacım hani dediğim gibi kimseyi burada hani böyle bir e, korku, panik havasına sürüklemek değil. E, misal vereyim işte e, üç nokta sekiz Biga, Karabiga işte o kısımdan ya da üç, dört nokta bir Lapseki'den e, veya Marmara Adası açıklarından işte dört nokta bir, dört nokta dört gibi şeyler de olursa şaşırmam. Ee, başka Gelibolu'da dün gece zaman zaman titreşimler hissettik demişler. Doğrudur. Eskişehir'lik bir şey yok. Türk, e, Türkiye'nin batısıyla alakalı biraz sıkıntı var. Ee, onu söyleyeyim. Hayırlı cumalar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bu sadece bir bilgilendirme e, yayınıydı. Hani hep diyorsunuz ya niye söylemiyorsun etmiyorsun diye. E, en azından herkes bir kez daha görsün. Herkes de açık yaptım. E, bunu söyleyeyim. Balıkesir merkezlik değil de hani e, oradaki özellikle neydi? E, İzmir, e, Manisa arasındaki o cihazda da yine Balıkesir depremlerindeki gibi hani bir e, etkileşim var. E, Sındırgı ile alakalı zaten söylemiştim arkadaşlar. Sındırgı depremi evet e, minimize oluyor, sönümleniyor ama hissedeceğiniz e, yine arada e, hani o ova dedim ya, ova genişlerken daha yükseltisi oluyor diye. E, o bölgede dediğim gibi hani şu an en son ne yapmıştı? Ya hatırlarsanız beşlik bir dep-, dört nokta dokuz beşlik bir deprem yapmıştı. Yine bu süreçte belki ilerleyen günlerde e, Balıkesir'den de özellikle yine dört nokta altıyı geçmeyecek. İşte dört nokta dörtlük, dört nokta üçlük bir depremde e, Sındırgı bölgesinden gelebilir. Ama onun dışında işte Simav'da ya da Gelenbe fayında ben e, açıkçası şu an için e, bir şey beğenmiyorum. Beklemiyorum yani. Diyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. E, hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese de şimdiden hayırlı cumalar olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hocam beklediğiniz deprem karasal mı beklersiniz? Dediğim gibi yeni geldin herhalde Ghost X. Bir kez daha söyleyeyim. Büyük ihtimalle Biga Lapseki çıkıyor. Ama dediğim gibi hani onun açıkları, yani ne var orada açık? Ee, hani Marmara Adası, Tekirdağ açıkları, işte Marmara Ereğlisi açıkları ya da öbür tarafta işte Lapseki açıkları, işte Gelibolu açıkları, o kısma bakmak lazım. Sizler de sağ olun. Hoş kalın, hoşça kalın.